Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi yedi Aralık günü EuroLeague Top on altı F grubunda e, Maccabi Montepaschi Siena'ya konuk olacak. E, ilk turda da aynı grupta olan iki takım karşılıklı e, kendi sahalarında birer galibiyet aldılar. İkişer sayı farkla yenmişti iki takım da. E, bu iki takımın ilk turdaki diğer performanslarına bakacak olursak Maccabi sekiz galibiyeti var. iki mağlubiyetle geldi şu ana kadar baktığımız zaman ve e, bence Maccabi'nin hedef anlamında Siena'ya göre daha yüksek hedefleri olan bir takım. Hani Bo McCalebb'i kaybetmek tabii ki onlar için büyük bir kayıp ama onun yerine gerekli bence Amerikalı oyuncuları transfer ettiler ve hani gelen oyuncular gerçekten iyi iş yapıyor Maccabi'de. Özellikle içeride çok skor yapan bir ekip görünümünde Maccabi, seyircisini de arkasına alınca. Ama deplasmanlarda da gerçekten hani hücum gücü hiç azımsanacak gibi değil. Yani doksan sayıları çok rahat ulaşabiliyor Maccabi bir anda. Hani deplasmanda oynadığı Siena maçının da belki Siena'ya kaybetmesinin nedeni Siena'nın o maç bence biraz yüzde elli üçlük atmasıydı. yüzde elliye yakın bir e, isabet oranını buldu Siena içeride ve hani o sayede Maccabi'nin bu hücum gücüne e, bence erişti. Hani bir de ilk maçta da belki Maccabi biraz zorlandı Siena karşısında ama o zaman daha takımın tam oturmadığını görmüştük. Hani onuncu ay zamanı, yani Ekim-Kasım döneminde e, Maccabi'nin takımı o kadar oturmamıştı. Özellikle şu son döneminde, Euroleague'in son dönemini gerçekten çok iyi bitirdi Maccabi. E, o yüzden ben bu maçta Maccabi'nin Ee, ilk ma- ilk gruptaki kadar zorlanmayacağını düşünüyorum. Gerçi Siena için de önemli bir maç olacaktır. Çünkü e, Top on altıdaki ilk maç ve içeride oynuyorlar ve daha önce yendikleri güçlü bir takımla oynayacaklar. Onlar da tamamen e, bu maça konsantre olacaklardır ama bence Maccabi gerçekten camia olarak da kadro kalitesi olarak da Siena'nın biraz daha üzerinde ve bence bu maçı Maccabi kazanacaktır. E, tabii handikap farka gideceğini düşünmüyorum. Handikapa gideceğini düşünmüyorum. O yüzden ben bu maçta hani sıfır üç dört sayı farklı, yani üç dört sayıya kadar bir fark olacaktır bu maçta ama bence maçın sonunda kazanan ekip Maccabi olacaktır.